Şimdi yanımda sen olmalıydın, o değil. Şimdi yanında ben olmalıydım, o değil. Onlar çaldı bizim düşlerimizi, olanlar değil. Her sabah seninle uyanacaktım. Kahvaltına bir de çiçek ekleyecektim birlikte dikeceğimiz melisalardan. Çayımız demlenirken biz sarılacaktık bir köşede. Kitaplarımız olacaktı, şarkılarımız, resimlerimiz, mumlarımız, yıl dönümlerimiz, ilk kavgamız, ilk barışmamız, en mutlu günümüz, evetlerimiz, susuşlarımız, evimiz, ilk arabamız. Anlasana, her şeyimizi çaldılar. Seninle olacak tüm hayatımı aldılar. Üstelik nasıl olacağı hakkında en ufak bir fikrim olmadan, sarılacak hiçbir görüntü yokken hafızamda seni benden aldılar. Sen de gönüllüydün gerçi bu bitişe. Neleri kaybettik bir düşün, neleri kaçırdık. Kızımız ya da oğlumuz olacaktı bana benzeyen, gözleri ela, yanakları tombul. Öldürdün sen beni de, onu da. O küçücük ellerini tutamadan, ilk sözlerini duyamadan öldürdün onu da. Katlettin tüm düşlerimizi ve beni bu katliamın içinde bir başıma bıraktın. Şimdi kimin yasını tutmalıyım? Kimi gömüp kimi büyütmeliyim? Kimi itip kimin elinden tutmalıyım? Bunların hesabını kimden sormalıyım? Nasıl aklamalıyım seni içimde? Gecelerimizi, gündüzlerimizi, kahkahalarımızı, yaz tatillerimizi, yolculuklarımızı, pikniklerimizi, kahvaltılarımızı, sözlerimizi, gözlerimizi, dokunuşlarımızı çaldılar. Neleri kaybettik hala anlamıyor musun? Seninle ömrümüzü çaldılar. Yerine uğruna hiçbir emek harcanmamış ömürlerini koydular. Sana yettiler, beni bitirdiler. İki elim yakasında olsun ki helal değil sana duyduğu aşk. Tüm düşlerimin katili olsun ki düşlerinin hiçbir şey kalmasın senden geriye. Baktığı gözlerinde payım var, içtiği suda hakkım, tuttuğu elinde izi var ellerimin. Çaldığı her şeye yemin olsun, helal değil hiçbiri, hiçbiri helal değil, helal değil.